Herkese merhaba arkadaşlar, G T A beş modlarının yeni bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. G T A bir dakika arkadaşım, ne korna çalıyorsun? Burada video giriş yapıyoruz bak. Burada koskoca Poppy Playtime ordusuyuz. Allah! Mahmut ezilir. Mahmut ezilir lan! Senin ağzını burnunu kırarım ha. Dur, vuramadım o adamı. Allah belanı, başka araba çarptı. Allah! <laughs> Ona çe- Oğlum bir videoya giriş yapamadık ya. Neyse. Bugünkü videomuzda arkadaşlar gördüğünüz gibi Poppy Playtime e, Huggy Wuggy ordusu yarattım ve bu ordunun yarısı yok. Yarısı yok. Yarısı Five Nights at Freddy's karakterleri tarafından arkadaşlar ele geçirildi. Five Nights at Freddy's karakterleri de e, biliyorsunuz Hello Neighbor Wilson'ın yeni bir tane evi vardı. Böyle böyle devasa büyüklükte bir e, kule gibi bir şeydi. Şimdi orada oldukları söyleniyor. Şimdi oraya doğru gideceğiz ama öncelikle şu e, şeylerin, uzaylıların bir canını okuyalım. Lan oğlum bunların ne işi var burada ya? Bizi tehdit etmeye gelmişler. Lan! Biz mavi canavar olarak bak birini kaçırmışlar bile. Oha! Alienlar mı yoksa mavi canavar Huggy Wuggy mu? Ağzınızı burnunuzu kırarız ha. Lan dur bakayım, ver silahı bana, ver silahı. Gelin kapışalım lan, gelin kapışalım. Gelin kapışalım. Şunu da vur, onu da vur. Elim elin dinlemem ha. Aa, bu adam ölmüyor. Ha, adam diyorum, bu canavar ölmüyor. Şşt dostum, iyi misin? İyi misin? Seni kurtaracağım, seni kurtaracağım. Bugün bir iyilik yapıp seni kurtaracağım. Bir daha kurtaramıyorum. Kurtaramıyorum. Silahımı kapatırsam, silahımı kapatsam kurtarırım galiba. Bir deneyelim bakalım. Bir deneyelim. Allah! <laughs> Diğerleri düştü aşağı. Neyse. Aşağıda Allah yanlışta şeyi uyandırdım. Canavar uyandırdım. E, tekrar indir onu. Tekrar indir. Hemen buradan kaçmamız lazım. Patlar matlar. Allah, kurtaramadım vallahi. Yapacak şey yok. Allah, iniyoruz. Çocuklar, paraşütünüz var değil mi? Paraşütünüz var. Şimdi gideceğimiz yer neresi diye bakıyorum arkadaşlar. Şu taraf olması lazım. Bu taraf olması lazım. Aa, devasa büyüklükteki kuleyi göremedim şu anda ama şu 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 lan paraşütüm yok. Paraşütüm yokmuş. Ama hiçbir şey olmadı gördüğünüz gibi. Ben bir mavi canavarım. Lan arkadaşlarım nerede? Lan arkadaşlarım nerede? Ordu yarattım. Ordu, Huggy Wuggy ordusu yarattım ben burada ya. Nereye gitti onlar? Dur lan, onlar <laughs> gelirler şimdi. Onlar havada mı hala? Nerede bilmiyorum ki. Şöyle bize arkadaşlar bu arada bir sürü e, araba lazım. Hepsini aldım şu anda. Kaç kişiyiz burada? bir, iki, üç. Eksik var. Heh, geldi. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane araba var arkadaşlar. altı tane adam var burada. altı tane araba lazım olabilir gibi aslında. Aa, köpekçiye bak. Lan. Hanimiş benim oğlum. Ne yapıyorsun? Bak nasıl bakıyor arkadaşlar. İşte lan oyun oynayalım mı? Oyun oynayalım mı? E ne diyorsun? Aa, korkup da kaçmadı lan benden. Helal lan sana. Helal lan sana funi funi. Şimdi gideceğimiz yer arkadaşlar gördüğünüz gibi tam tamına şurası. Şuraya doğru gideceğiz ve o kuledeki Five Nights at Freddy'leri indirip de arkadaşlar ne yapacağız? Poppy Playtime ordusunu kurtaracağız. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Gelin bakalım. Bize bir tane araba lazım. Bu kadar kişi nereye binecek ya? Aa, burası ne? Metro. Lan metrodan metro ile gidebilir miyim acaba? He, ne diyorsunuz?
Abicim e, ben metro akbilim yok da bana bir akbil verir misin be? Bak kaç kişiyiz biliyor musun? Parasını ben sana vereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı kişiyiz. altı lan oğlum bana artist yapma bak. Burada kaç kişiyiz ha? Dövün lan şunu, indir şunu, indir şunu. Boyumuz da çok yüksek. Aa iki kişi beraber. Aha birbirimizi dövüyoruz. Lan ha indirin şunu, indirin şunları bakalım, indirin şunları. Bak şu şeye e, sarı kafaya daha çok vur. Ağzını burnunu kırarım senin ha. Ağzını burnunu. Kaçıyor, kaçıyor. Gel gel sarı kafa. Sen nereye kaçtığını sanıyorsun? He sen nereye kaçtığını sanıyorsun şimdi? Gel bakayım sen. Nereye gidiyorsun lan? He söyle. Ha, ağzını Allah yanlışlıkla kadına vurdum. Şuna vur, şuna vur, şuna vur. Ağzını oğlum fena sokak kavgası çıktı şu anda. Sokak kavgası fena çıktı. Sen de bunu al. Aa, bir dakika, birbirimize vuruyorum sanki şu anda. Tamam işini bitirdim, işini bitirdim. Şuna vur şuna. Gel bakayım sen buraya. Sen ne ne artistlik yapıyorsun lan bana? He sen dur şunu bir düşürelim. Düşür, düşürün şunu. Düşürün şunu yere. Aa, aa vuramadım. Oğlum biriniz atladım üstüne. Olmadı. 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 Şunu biriniz döver. Dur arabayla şimdi ben bunu ezmeyecek miyim? Arabayla şimdi ben seni ezmeyecek. İn lan aşağı. İn aşağı. İn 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 in. Bir dakika çocuklar. Bir dakika çocuklar. Onu ezeceğim ve onu döveceğiz şimdi. Lan gel sen buraya şişko. Şişko sen bana ne artistlik yapıyorsun lan he? Gel bakayım. Gel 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 gel. Kalk ayağa. Ne oldu? İşin bitti değil mi? Aa bitmemiş. Bitmemiş. He şimdi bitti. Şimdi bitti. Bayıldı. Tamam bayıldı. Hadi gidelim bir araba bulalım artık ya. Bu araba bize yeter mi? Yetmez. Aha. Aa polis. Polisin SWAT arabası. Arkadaşlar bu arabayla, tamam bu arabayla hepimiz binebiliriz. Şunu ben bir patlatayım. Hop polisin işini bitirdik. Herkes binsin şimdi. Şimdi herkes binsin. Bin bakalım. Lan yavaş lan, sakin olun. Sakin olun. Ben de bir polis sayılırım. Mavi gördüğünüz gibi mavi giydim. Oo bakalım şimdi nasıl duracaklar arkadaşlar arabada. Arabayı indirmesinler aşağıda. Herkes binsin. Benim bakalım. Bin bakayım. Oo iki tane daha poppy e, Huggy Wuggy alabilirmişiz arabaya. Tamam sıkıntı yok. Oğlum bu nasıl araba oldu lan? <laughs> Şuraya bakın arkadaşlar. Gayet değişik bir şekilde gözüküyorlar. Yavaşla yavaşla yavaşla. Sakin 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 sakin. Güzel. Şimdi aha kuleyi görüyoruz sonunda. Kule gözükmeye başladı arkadaşlar. Demek ki uzaktan birazcık gözükmüyormuş. Şimdi yolumuz uzak. Şöyle sirenlerimizi de yakalım. Biz artık polis olduk. Polis olduk. Bu arada arkadaşlar daha çok e, video fikirleriniz varsa yorumlara kesinlikle yazmayı unutmayın. Ve Huggy Wuggy ile de ne yapmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. E, Huggy Wuggy ile de polisçilik yapalım mı? Ne diyorsunuz? Bence çok güzel olur. Böyle bir tane polis arabası alırız. Gider suçluları falan yakalarız. Güzel olur. Hatta kaç kişi oluruz? dört, altı, sekiz tane Huggy Wuggy oluruz. Böyle bir anda gider çatışmaya gireriz. Güzel olur. Vallahi güzel olur. Şuradan dön bakalım. Tamam. Arkadaşlar acil bir operasyona gidiyorum. Acil bir operasyona gidiyorum. O yüzden sizlerden hemen yolumu açmanızı istiyorum. Hey. Aferin lan sana. Yol açtın. Bak niye duruyorsun oğlum yol ortasında? Yolun ortasında niye duruyorsun? Bak helal lan size. Helal lan size. Dur size bir ödül vereceğim. Anam. Lan. Geyik var, geyik var. Attım geyiğe bomba attım. <laughs> Geyiğe bomba attım. Geyik hemen geri döndü arkadaşlar. Bomba olduğunu anladı mı? Ne oldu? Aha. Roket patladı vallahi. Roket, roket miydi lan o? Yok bombaydı. Bir dakika. Sirenlerimizi kapatalım arkadaşlar. Artık bizim geldiğimizi duymasınlar.
Oğlum her yerden bir şeyler geçiyor ya. Bu nasıl bir şey? Hayvan mayvan geçiyor şu anda. Bu kule de bayağıdır boş duruyor da ha. Vallahi bu kule de bayağıdır boş duruyordu. Şimdi şu kuleyi bir ele geçirmenin zamanı geldi bence. Her yeri ele geçiriyoruz. Başka birileri gelip çalıyor ya. Böyle bir şey olamaz ama. Evet. Şimdi arkadaşlar son düzlüğümüzden de döndük. Bakıyorum. Buralarda birileri yok. Şuradan sağdan dönüş yapalım. Ee, normal bir vatandaşmış gibi. Şuraya girebilir miyim? Açıl lan. Aha. Tamam, çok güzel oldu. Çok güzel oldu buranın açılması. Buraya saklanabiliriz. Buraya saklanabiliriz. Tamam. Herkes insin. Herkes insin. Herkes insin. Güzel. Gelin bakalım, operasyon başladı. Operasyon Poppy ordusunu kurtarmak. Bakıyorum şimdi. Aha, kapının önünde birileri var. Kapının önünde birileri var. Vallahi birileri var. Bir saniye. Aha arkadaşlar, Five Nights at Freddy's evreninden bir tanesi orada. Bir tanesi orada. Bunun ismi ne? Bilmiyorum. Sizler biliyorsanız yorumlara yazmayı kesinlikle unutmayın. Şuradan bir çıkalım bakalım. Arkadaşım şu arabadan bir dur bakayım. Şu arabadan dur. Şöyle neyse, o arkası dönük değil mi onun ya? Ha, arkası dönük. Dur bakayım, bizi görmezler. Bizi görmezler. Aa, devasa büyüklüğü bir robot lan bu. Boyu da kısa. Aha, elinde silah falan var. Elinde silah falan var. Bunu nasıl indireceğiz ya? Lan nereye gitti bu? Nereye gitti bu? Aa! Lan hissetmiş beni, görmüş beni, görmüş, silahla sıkıyor. Lan kapışalım mı, ne diyorsun he? Al bakayım sen şunu. Hayır hayır hayır. Çocuklar bir saldırsanız, adam bana saldırıyor, görmüyor musunuz ya? Adam bana saldırıyor. O kadar Poppy ordusu getirdik ya. Ağzını burnunu kırdım. Vallahi çat attım. Et çat attım arkadaşlar. Aa, işte bu kadar. İşte bu kadar adama senin kafanı kırarım. Şimdi arkadaşlar bütün yolumuz açıldı. Direkt içeriye doğru sızıyoruz bakalım. Haydi. İçeriye sızdık. Şöyle bakıyorum. Selamünaleyküm. Bak bak bizi bekliyorlar. Ellerinde silahlarla beraber. Poppy kardeşlerim, Huggy Wuggy kardeşlerim. Lan oğlum biri aşağı atladı. Neyse siz gidin aşağıda bekleyin ya. Siz bir işe yaramıyorsunuz zaten. Ben kurtarırım onları. Hey Freddy, sana söylüyorum dostum. Benim arkadaşlarımı geri ver. Aa, burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi Chica ve Bonnie var. Ee, hepsi farklı farklı evrenden, hepsi farklı farklı Five Nights at Freddy's karakterleri. Bana hemen arkadaşımı ver yoksa senin ağzını burnunu kırarım. Şuraya ben bir saklanayım da ateş meteş ederler. Vallahi çok kötü olur ha. Vallahi çok kötü olur. Allah. Şöyle bir duralım. Şöyle bir duralım. Sakın Poppy kardeşlerime zarar gelmesin. Çatışmaya girmek istemiyorum. La silah mı atıyorlar bunlar? Aha silah atıyorlar. Beni kızdırdınız oğlum. Beni kızdırdınız. Ben sadece tabancayla sizin işinizi bitirebilirim. Bunu göreceksiniz. Gel bakayım. Al bir tane vurdum. Bir tane vurdum. Bir tane vurdum. Şimdi şuradan bir çatışma. Hop düşürdüm onu. Düşürdüm onu. Çok güzel. Çok güzel. Vay. <laughs> Oğlum Freddy ile şeye baksanıza, Bonnie'ye baksanıza, tek yedi. Tek yedi arkadaşlar. Oğlum bu hala sıkıyor. Dur dur, senin senin topuklarından bir tane vururum topuğuna. Bir tane vururum. Topuğuna bir tane vurduk mu işte bu kadar. İşte bu kadar. İşte bu kadardı. Bu kadar kolaysınız oğlum. Bu kadar kolaysınız. <laughs> Ne oldu lan ne? Artist yapıyordunuz. Artist yapıyordunuz. Bir kalkın bakayım, bir kalkın, bir de sizi öyle dövmek istiyorum. Bir de sizi öyle dövmek istiyorum. Gel bakayım Bonnie. Bonnie seninle bir anlaşma yapalım. Bak seni ben bir bağlayayım şöyle bir. Aa Bonnie, Bonnie bağlayamadık arkadaşlar. Bonnie'nin işi bitti. Lan çocuğu bağlıyordum yani işte. Dur dur. Dur lan, bunu bağlamak istiyorum. Bunları bağlamak istiyorum ben. Bunları bağlayıp aşağı atabilir miyiz ya? Onu deneyecektim ben. Allah belanı. Ne kadar dayanıksız bunlar ya. Ne kadar dayanıksız ya. Şimdi şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Bunları alalım. Bunları alalım. Çatışmada çok kötülermiş. Çatışma hop aşağı. Hop aşağı. Burayı terk edin. Burayı terk edin. Seni de attım. Şunu da atıyorum şimdi. Bunu da attım. Hop. Görüşürüz. Bakayım ne kadar gidiyor. Bakayım ne kadar gidiyor. Vallahi gitti ya. Vallahi gitti. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Poppy ordusunu kurtarmayı başardık. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekrana çıkan diğer videoları bir sonra çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.